Herkese günaydın değerli dostlar. Bugün önemli bir gün. Bugün A B D enflasyon verisi açıklanacak. Muhtemelen yüksek gelecek, bir düşüş olmayacak. Fed yine şahin açıklamalarına devam edecek. Çünkü dün e, üfe verisi geldi. Üfe verisi beklentilerin e, neredeyse iki katına yakın geldi. Yani sıfır nokta iki beklenirken sıfır nokta dört seviyesinde geldi. Şimdi baktığımız zaman üfenin içinde e, her şey yok. Gıda yok, enerji yok. Diğer taraftan ticari hizmetler yok. Ama önemli olan e, diğer taraftaki enerji ve diğer maliyetlerin artmasının gıda enflasyonunu yüksek derecede etkilediğini, etkilemeye devam ettiğini göstermekte. Ama her zamanki olduğu gibi piyasada kısa süreli etki etmesi beklenir. Şu an baktığımız zaman yurt dışı piyasalar neredeyse hafta başından beri yatay seyrini korurken BIST'te birazcık daha negatif ayrışmalar oldu. Ama ondan önceki haftada yani cuma, pazartesi, salı işlemlerinde de bizim borsamız pozitif ayrışmıştı. Arayı kapattılar gibi oldu. A B D on yıllığa baktığımız zaman gördüğünüz gibi üç doksan iki seviyesine kadar gelmiş durumda. Bu da diğer taraftan artık çok önemli bir noktaya gelen, e, veri için kritik bir öneme sahip. Çünkü iki bin sekiz krizindeki döneme, dönemden beri ilk kez bu seviyeye kadar gelmiş durumda şu anda. Ve, e, şu açıyı gördüğünüz gibi şu mavi çizgiyi defalarca test etti ve yine aynı noktada muhtemelen bu gelecek enflasyon verisiyle birlikte muhtemelen yüzde beş seviyesine doğru çıkması borsalarda, e, daha büyük tedirginliklere sebep olabilir kısa vadede, bilginiz olsun. Ama yılın son çeyreği yine aynı şekilde piyasalarda yükselişin hızlı olması beklenen bir durum yurt dışı piyasalarında da. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kısa vadede dalgalanmalar olabilir. Çok fazla etkilenmeyeceğiz. Yani kısa süreli olabilecek dalgalarda çok önemsenmeyecek hareketler gerçek, gerçekleşebilir. Diğer taraftan yan tahtalar olan güvenimizin artmaya başladığını tekrar hatırlatırım dostlar. Hoşça kalın, iyi günler.